Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz Ümit marka bisikletimizin kurulumunu yapacağız. Kutu açılımını yapıp montaj işlemi yapacağız. Bu işlem nasıl olur sizlere onu göstereceğim. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olarak bisiklet videolarını takip edebilirsiniz. Ve işleme başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz bağlantı kısımlarını çözüyorum. Evet. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bisikletimiz yirmi jant. Sepetimiz. Bisikletimizi çıkartıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar parçaları ve en son olarak da çamurluk kısmı. Kutumuzu atıp öncelikle arkadaşlar bakın. Öncelikle yapmamız gereken işlem çizilmesin diye bağlanmış olan cırtlarımızı kesmek. Cırtlarımızı, iki tane cırtımız vardır arkadaşlar. Plastik parçaları atıyoruz. Tekerleğimizi aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz plastik parçayı da çıkartıp atıyorum. Evet. Sonrasında görmüş olduğunuz cırtımı kestim ve bu poşeti de çıkarttıktan sonra arkadaşlar başka çıkarmam gereken bir şey kalmayacak. Bunu da çıkartıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bisikletimiz bu arkadaşlar. Montajı nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi bisikletimiz burada. Parça kutumu açıyorum arkadaşlar. İçinde sele görüyorsunuz, koltuk, iki adet pedalımız, pedallarımız çıktı arkadaşlar. Sele borumuza geçireceğimiz süsümüz, sele borumuz ve de arkadaşlar görmüş olduğunuz plastik, bir de cıvatalar var. Bu cıvatalarla da arkadaşlar sepetimizi bağlayacağız. Sepet montajı için kullanacağız. Öncelikle yapmamız gereken işlem arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz plastiğimi alıyorum ve direksiyonumun altına geçirip ilk işlem olarak direksiyonumu takıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde takılacak buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın ilk başta bunu taktık. Direksiyonumu yerime yerleştirdikten sonra <clears throat> Frenimi tekerleğe geçmesi için şu kısımdan görmüş olduğunuz kancadan çıkarttım arkadaşlar. Sonrasında ise görmüş olduğunuz ön tekerleğimizi ilk işlem olarak ön tekerleğimi montaj ediyorum arkadaşlar. Bunun herhangi bir yön tarafı yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Tersi ya da düzü olmayacaktır. Evet. Ayağımı da açıyorum arkadaşlar. Rahat çalışma yapabilmek amacıyla. <clears throat> Gördüğünüz gibi bisikletimizin şu anda tekerleğini taktım. Ve tekerlek vidalarımı sıkarak işleme devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için bana on dört on beş anahtar gerekiyor. on dört on beş anahtarımla görmüş olduğunuz tekerleğimi ortalayıp tekerleğimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Tekerlek tamamdır arkadaşlar. Tekerleği taktıktan sonra görüyorsunuz ön tarafın çamurluğu, ön çamurluğumuz. Ön çamurluğumuzun montajını yapıyorum hemen. Şuradan vidayı söküyorum ve bunu takarak, çamurluğu takarak işleme devam ediyorum. Eğer Ümit marka bisiklet aldıysanız büyük bisikletlerin kurulumu daha basittir arkadaşlar. Ondan bahsedeyim sizlere. Vitesleri ayarlı olarak gelir zaten yirmi altı ya da yirmi dört jantların. Bunu da ekstradan taktığımız işlem arkadaşlar. Ekstradan bunda takılan tek şey görmüş olduğunuz gibi sepetimiz. Sonrasında tekerleğimizi ve çamurluğumuzu taktıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz seleborumuzu mandalını kullanarak sıkıyoruz. Evet. Bunu da yaptıktan sonra görmüş olduğunuz süsümüzü koltuğumuzun altına yerleştirerek koltuğumuzu da bağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Koltuğumuzu montaj yapıyoruz. Tamamdır. Sonrasında daha önceki videolarımdan da bildiğiniz üzere pedallarımızı nasıl takılacağını biliyorsunuz arkadaşlar. L sol tarafa, şu görmüş olduğunuz R harfi sağ tarafa olacak şekilde takıyorum.
L tarafı ters iş arkadaşlar. Yani ikisini de ön tarafa doğru çevireceksiniz. Evet. Bunu taktım. Sonrasında sağ tarafın pedalını takıyorum. Unutmayın arkadaşlar, ikisinin de pedallarımızın ikisini de takarken anahtarımızın iki ikisini de ön tarafa çeviriyoruz. Basit ve pratik çözüm istiyorsanız bu kadar basit. Sonrasında arkadaşlar geldik direksiyonumuzun sıkılma işlemine. Direksiyonumun hizasına bakarak direksiyonumuz düz olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Direksiyonumu da sıktım. Direksiyonumuzun süsünü şuradan cırtlayacak şekilde geçiriyorum. Özel kendi cırtları var zaten arkadaşlar. Herhangi bir başka bir şeye gerek yok. Ön frenimizi çıkardığımız gibi takıyorum. Sonrasında en son montaj yapacağım şey arkadaşlar sepetimiz. Sepetimizin arkadaşlar görüyorsunuz şu bağlantılar var. Öncelikle şunları bu şekilde geçiriyorum. Bakın. Bu sepetin parçası plastik olduğu için plastiği sağlam tutmamıza yarayacak. Sonrasında evet, bunları bağlantı noktasına geçirip alyanla sıkma işlemim kalıyor. Kurulumu tamamladık arkadaşlar. Bisikletin kurulumu tamam. Tek bir eksiğimiz kaldı. O da pabuçlarımızın nasıl ayarlanacağı ve şu görmüş olduğunuz fren kollarımı alyanla beş alyan kullanarak fren kollarını sıkıyorum arkadaşlar. Her bisiklette aynıdır bu. beş alyan kullanarak ya da torna, yıldız tornavida da kullanma şansımız olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi pabuçlarımı ayarlayacağım. Pabuçlarımı ayarlayıp işlemimi sonlandırıyorum. Evet. Arka pabucumuzu gördüğünüz gibi ayarladım. Şimdi geliyorum arkadaşlar ön pabucumuzun ayarına.
Ön pabuçlarımı da ayarladıktan sonra bisikletimin montaj işlemi tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisikletimizin montaj işlemi tamamdır. Siz de montaj ya da basık bisiklet videoları ve daha fazla bisiklet videoları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olarak videolarımı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.